Evet, şimdi iki değerli konuğumuz var ve çok farklı bir de bir konumuz var. Aslında hepinizi ilgilendiriyor. Şöyle söyleyelim. Profesör Doktor Sayın Ahmet Karacalar kendisi konuğumuz. Aynı zamanda yalnız bir doktor değil kendisi, yazar ve sanatçı. Bu gördüğünüz heykeller de onun eserlerinden biri diyelim. Aslına bakarsanız bir başka eseri daha var. O da canlı bir eser. Geçirdiği bacak estetiği sayesinde yeniden doğduğunu söyleyen Gülkay Slovatova. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhaba.
Evet.
Şimdi
Nereden başlayalım?
ben her
Heykellerden mi, bacaklardan mı? Sen karar ver.
zaman canlılardan yanayım.
Peki. <laughs>
Şöyle söyleyelim hocam. Bir altın orandan bahsediyoruz. Biz de teaserlarımızda söyledik değil mi?
Evet.
Evet.
Nedir bu altın oran? Bir vücut uyumundan mı bahsediyorsunuz?
Altın oran iki yapının birbirine oranı eğer 1.6 ise altın orandan bahsediyoruz. Bu her yerde var. Yani yüzde, bedeninizde, aslında yaşamdaki her canlılarda, çiçeklerde, her yerde var. Ama şunu keşfettik, yani bir yapıyı iyi yapmanız ya da iyi olması yetmiyor. Bu yapılar arasındaki o 1.6 oranı var ise o kişide çekicilik ortaya çıkıyor. Yani şey gibi mesela halk arasında duyarsınız, gözü çok güzel.
Hmm.
Yani bunun çok anlamı yok. Yani gözün kulağı, kulağın ağzı oranları 1.6'yı tutturuyor ise bu çekicilik lehine.
Hı hı.
Ben yandım mesela. Kulaklar yelken gibi.
Aşk olsun. <laughs> Olur mu öyle şey?
Şaka.
Şimdi bu kerpetenler falan vardı bizim teaser'da. Siz getirmediniz ama bu 1.6 santimetreden mi bahsediyoruz?
Evet.
Nedir bu oran? Nasıl ölçüyorsunuz bunu?
O benim tasarladığım cetvelin iki tane ağzı var. O iki ağız 1'e 1.6 oranında. Yani açtığımız zaman da aynı oranı veriyor, küçülttüğümüz zaman da.
Hı hı. Hı hı.
Örneğin burun kanatlarınızın ağız köşesine oranını o cetvelle ölçüyoruz.
Eyvallah.
Eğer biri 1 santim ise öteki 1.6 santim olmalı.
Hı.
Cetvel bunu bildiriyor bize. Estetikte de şöyle kullanmak mümkün. Örneğin bize burun estetiğiyle olan gelmiş birisine bakın şunu da yaparsak yüzünüzün altın oranı daha iyi olur diye öneride bulunma şansını veriyor.
Anladım. Ya bu bir matematik hesap herhalde ama evet. Ben şimdi izleyenlerimiz yanlış anlamasınlar. Bir hanımefendi bacaklarına bakıyorum çünkü bacak estetiği yaptırmışsınız, öyle mi?
Doğru.
Evet. Nedir o? Hocam sizden mi başlayalım?
Tabii.
<laughs> Ya bir de önce nereden ihtiyaç duydunuz bacak estetiğine?
Şimdi
Nereden ihtiyaç? Çok inceydi. Bayağı inceydi.
Şimdi düzeldi diyorsunuz.
<laughs> Şimdi düzeldi.
Peki. Hocam?
tabii bedensel kusurlar bir bayanın özgürlüğünü kısıtlıyor. Mesela giyim özgürlüğünü kısıtlıyor. Bacakta genellikle etek giyememe, tayt giyememe ya da çizme, yüksek topuklu ayakkabı giyememe kısıtlaması var.
Başvuru sebebi biraz bununla ilişkili.
Hı hı.
İşte bacak estetiği problemini yaptığımız bazı estetik girişimlerle düzelttik. Şu anda oldukça uygun ve kullanabiliyor.
Hı hı.
Dinamik estetiği çok iyi.
Hı hı.
Evet.
Spor yapabiliyor.
Bir öncesine sonrasına bakalım mı? Belki yapılan uygulamayı bize daha iyi anlatacaktır. Sevgili Özlem'den rica edelim.
Evet.
Bize öncesini ve sonrasını göstersin. Bu sırada belki siz de uygulamayı anlatırsınız.
Evet, tabii ki.
Şimdi öncesi dediğimiz gördüğümüz burada bir estetik eksiklik mi var hocam? Evet var, bir eşitlik, eşitsizlik var değil mi?
İncelik var. Parantez bacak dediğimiz yapı var. Aynı zamanda bacak iç konturunda sorunlar var. Ama bacakların oranları, yani boy oranları iyi oldukça. Üst bacak, alt bacak.
Evet.
Yani 3-4 tane problem söz konusu.
Sonra ne olmuş? Sonra da böyle olmuş. Evet.
Burada yapılan işlemler diz çevresi estetiği, hücre enjeksiyonu. Çünkü hücre enjeksiyonu artık sadece gençleştirme için değil, beden şekillendirme için kullanıyoruz. Ve aynı zamanda bacak silikonunun yerleştirilmesi.
Evet.
Hı hı. Evet, bu da arkadan
Yani bir de
Arkadan bir görüntü.
görünümü.
arkadan görünüşünü veriyorsunuz.
Evet.
Evet. Farklılaşıyor.
Peki gelelim bu sağlığın sanatla buluştuğu noktaya. Siz aynı zamanda aslında heykel yapıyorsunuz. Yurt dışında çok alışkınız işte örgü ören doktorlar, bir hobisi olan, kukla oynatan. Siz heykelle uğraştınız. Bunu elinizi geliştirmek için mi yaptınız? Yoksa zaten yapıyordunuz ve devam mı etti?
Ben bir sürü amaçla yapıyorum. Bir tanesi tabii pratik yapmak amacıyla. İkincisi bunu estetik cerrahiye aktarıyorum. Örneğin kişinin yüz kalıbını ya da burun kalıbını alıp onun heykelini oluşturabiliyorum. Hani onun üzerine çalışmak, hastaya bunu göstermek, işte burnunuzda bir problem var ama siz bunu görmüyorsunuz demek amaçlı var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir de mesaj vermek için de yapıyorum heykelleri. Çünkü estetik bir bilinç. Bu bilinç ne kadar gelişmiş olursa, talepler doğru yönde ilerlerse estetik cerrahi de gelişecek. Örneğin bu bacakla ilgili bir heykel yaptım.
Hı hı.
Etekler havalanır şekilde. Buradaki amaç şu. Ben çekiciliğin bacaklardan başladığını düşünen birisiyim.
Peki bacak estetiği zor mu hocam?
Tabii öyle baktığınız zaman her şey zor hale geliyor estetik cerrahide. Fakat günümüzdeki gelişim ile bacaktaki pek çok sorunu kamufle edebiliyoruz.
Bravo.
Eğrilikleri, yani ciddi bir operasyon yapmadan.
Ya kaç gün kalıyor mesela? Eski bacak, yeni bacak. Hani şeklen gözün gördüğü ne kadar zamanda oluyor bu?
Yapılan işleme bağlı.
Ve tedavi tabii.
Örneğin hücre transferi yaparsak onda herhangi bir dikiş falan söz konusu değil zaten hücre transferinde.
Evet.
Kişi çorabını giyip gidebiliyor.
Hücre transferi nedir?
Ha, bravo.
Nasıl yapılır?
Yağ hücresi transferi, kök hücreden zengin yağ transferi, kişinin vücudundan alıp Fazla olan yerden eksik olan yere, Robin Hood gibi, zenginden fakire transfer etmek gibi.
Hı hı.
Aslında insan bedeni şekillendirmek böyle, hani yağı dışarı almak atmak değil, yağ çok değerli aslına bakarsınız. Ama
Hı hı.
Doğru.
yanlış yerde olduğu zaman değersizleşiyor.
Yani şunu da merak etmiyor değil. Mesela bir bacak estetiğini yaptığı zaman bir iz biz falan kalmıyor mu? Ameliyat izi falan.
Yani özellikle hücre transferinde kalmıyor.
Kalmıyor. Onu anladım.
Evet, silikonda ise tabii kıvrımlara gizli şekilde çok küçük izler kalabiliyor ama bir süre sonra zaten onu fark edemezsiniz. Vücudun kıvrımı gibi.
Mesela baksam ben ya bu estetikli bu estetiksiz diyemem değil mi? O hale mi getiriyorsunuz?
Diyemezsiniz, evet.
Hı hı. Peki şimdi bir de kalın bacaktan muzdarip olan izleyicilerimiz vardır. Onlara öneriniz var mı? Onlar için bir çare var mı?
Var. Öncelikle kalın bacağın sebebi eğer yağ ise yine o yağı almak mümkün. Tamamen dikişsiz bir şekilde. Eğer kas ise kasa yönelik de işlem yapabiliyoruz. Örneğin botoks.
Hı hı.
Botoks sadece çizgilere iyi gelmiyor. Aynı zamanda kasları inceltme ve volümü azaltma, daraltma amacına da hizmet ediyor. Yani kalın bacaklar, kalın ayak bilekleri düzeltmek mümkün hepsini.
Yani kası mı inceltiyorsunuz?
Kası da inceltebiliyoruz. Sadece çünkü bazı kişilerde yapısal olarak kas kalın oluyor. Siz yağı istediğiniz kadar alın, incelme sağlanmıyor. Bacak kasları yedeği de var. Yani bir tanesini inceltmek bacağın fonksiyonuna zarar vermiyor.
Hı hı.
Diz estetiği de yapılıyor değil mi? Ben mi
Bilmem.
Evet.
<laughs> Soracağım.
uyduruyor muyum yoksa?
<laughs> Doğru, doğru.
Yani ben başladım ya gidiyorum.
Diz estetiği.
Yukarı doğru çıkacağız, yüze doğru.
Diz estetiği de önemli dediğiniz gibi etek için önemli.
Bilekten bu.
Hı.
Ve diz çevresi kesişme noktasında, yani üst bacak ile alt bacağın kötü olması, mesela biz bacak boyunu uzatabiliyoruz ama illüzyonla.
Hı hı.
Diz estetiği yaparsak eğer akışkan bir silüet oluşturursanız kişinin bacak boyunu siz uzun zannediyorsunuz. Aynı santimetrede olmasına rağmen. O yüzden diz estetiği çok önemli.
Gülkay, canın çok yandı mı? Dürüst ol. Ne kadar süre aldı iyileşmen? Ve ya iyi ki yaptırmışım mı dedin yoksa bu kadar acıya değer miydi mi dedin?
İyileşmem 3 hafta.
Ne dedin?
Yok, iyi ki yaptırmışım dedim.
Ha, acı var mı peki?
Mutluydum. Ameliyattan çıkınca tabii biraz oluyor ama ağrı kesici alıyorsun. Zaten ben bir gece kaldım hastanede.
Hı hı.
O kadar.
Ertesi sabah eve gittim.
Peki spor yapabilmeye, normal hayatına dönebilmeye ne zaman başladın?
Tabii. Bir 4 hafta olmuştur. 4 hafta, 5 hafta sonra başladım.
Yani nekahat dönemi ne kadar bu işin?
Şimdi 3-4 gün sonra yürümeye başlıyorsunuz. Ama yaşamdaki işte spor yapma ya da başka aktiviteler 3-4 haftayı buluyor.
Bravo.
Evet.
Bir video olması gerekli, bilmiyorum gösterebilecek misiniz? Dans ederken 3 haftalık bir görüntü vardı.
Hmm.
Yani 3 haftada dans edebilir hale geliyorlar.
Bilseydik geçen hafta çağırdık, salsa yapardık.
Şimdi ben tekrar yüz bölgesine gelmek istiyorum. Yüzle ilgili son trendler nelerdir? Bu kök hücre enjeksiyonlarını duyuyoruz. Bir sürü bir sürü bir şeyler duyuyoruz. En son bu hem anti-aging ile ilgili hem de genel trend hangi taleplerle geliyor hastalarınız sizlere?
Şimdi öncelikle şunu fark ettik ki yani işin sırrı kendi bedenimizde saklı, kendi hücrelerimizde.
Hı hı.
Evet.
Alerjik yapıcı özelliği yok ki riski yok kendi hücrelerimizin. Özellikle hücrelerle gençleştirme ya da koruma ilk planda diyebilirim. Bunun için de farklı yöntemler var. İşte aslına bakarsanız yağ enjeksiyonu kök hücre enjeksiyonu, yani etken madde kök hücre.
Hmm.
Hı.
Kök hücrenin onarıcı özelliği var. Özellikle yaşlanmanın önemli sebeplerinden bir tanesi yüz yaşlanmasının hacim kaybolması.
Evet.
Yani nasıl zayıfladığımız zaman elbiselerimiz kolumuzdan sarkmaya başlar. Yüzümüzde hacim kaybolduğu zaman deri de sarkmaya başlıyor. O yüzden buna volümetrik yüz gençleştirme diyoruz. Yani hücrelerle hacim vermek. O yüzünüz zaten ameliyat yüz germe etkisi yaratır.
Hmm.
Ama hücrelerin bir özelliği de onarıcı etkisi vardır. Siz bir yere yaparsınız, o dokuyu onarır, rengini onarır, daha pürüzsüz bir cilt verir. Üstelik sosyal hayatta da uyumlu. Dikişsiz bir şekilde siz kendi hücrenizle gençleşmek şu anda çok önemli.
Ve kendi hücren zaten.
Hı hı.
Yani.
Peki bunu belli bölgelere uygulayıp o bölgeyi bir dolgunluk mu veriyorsunuz yoksa cildin her yerine mi uyguluyorsunuz?
Şimdi birincisi bal peteği şeklinde her yere verebiliyoruz. O yüzünüzü değiştirmez çünkü hacim vermez. Hacim eksilmiş ise mesela göz altına hacim eksilir. Oraya hacim
Hmm.
İlk uygulamanın adı nedir?
veririz. İlk uygulama derken hücre enjeksiyonu.
Bal peteği gibi olanı hücre enjeksiyonu.
Evet, bal peteği bir teknik.
Peki.
Farklı teknikler var, verme teknikleri var. Çünkü sonuçta hücrede doğru yapıldığı zaman yüzünüz değişmez.
Evet.
Eskiye gidersiniz. Hani amaç sonuçta yüzünüzü değiştirmek, herkesi birbirine benzetmek değil.
Hı hı.
Bravo.
Evet.
Hücrelerle bu şekilde.
Hocam çok teşekkür ediyoruz size.
Çok teşekkür ediyoruz.
Size de hayırlı olsun.
Rica ederim.
Gülkay çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Medeni cesaretinden dolayı da insanlar genelde öncesini sonrasını
Teşekkürler.
Tebrik ediyoruz.
göstermek istemezler ama senin gibi bu konuda problem yaşayan birçok genç kıza, kadına belki de yüreklendirici, cesaret verici oldun.
Belki de.
Çok teşekkür ediyoruz bilgileriniz için.
Teşekkür ederim.
Diyelim.
Evet, şimdi Türkçe Olimpiyatlarına gidelim istiyorum.
Evet ve sözü sana bırakalım. Evet.
Türkçe Olimpiyatlarında Doğu turnesi sürüyor değerli izleyenler. 16 ülkeden 60 öğrenci Diyarbakır'dan sonra Urfa'ya gittiler. Hem Türkçe hem Kürtçe hem de Arapça türküler söylediler. Biz de onlara kulak verdik.